Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir inanılmaz bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Gelmesi için çıldırıp dualar ettiğimiz o güncelleme geldi çattı dostlar. Ve inanılmaz bir şey söyleyeceğim ki birkaç gün önce PUBG Mobile şöyle ekranda görmüş olduğunuz resmi Instagram sayfasında bir post paylaştı. Dedi ki hangi modun gelmesini istersiniz? İçerisinde de bir sürü böyle modlar vardı. Ben de alta yorum olarak Runic Power ve Vikendi demiştim. Şimdi diyeceksiniz ki Vikendi bir mod mu ama yorumuma da böyle yazmışlar ama o yukarıya yani hangi mod demişlerdi ama yukarıda Vikendi de vardı. Ben de Runic Power ve Vikendi yazmıştım. Hatta o yorumumu da göstereyim şöyle. Ulan üzerinden gün geçmedi ki. Çok mutluyum. Hazırsanız şu select moda basıyorum. Ve burada Allah'ım şu güzelliğe bak ya. Bu nasıl bir görünüşü bile var ya, böyle ayrı güzel. Ben dünyanın en iyi moduyum diyor ya bence. Bulut sence nasıl?
Bence abi Vikendi mod mu amık?
<laughs> Bana öyle yazmışlar. Vikendi mod mu lan ama? <laughs> Alevle böyle tek atmamız.
Hani sadece PUBG oynarım yani.
Aynen aynen. Kesinlikle harika olacak. Dostlar aynı zamanda onunla birlikte birçok güncelleme var.
Çok sarıyor.
Bu güncellemeler dün geldi. Birçoğu geldi ama biz şimdi böyle an bir an takipte olduğumuz için Runic çalışmıyordu. O yüzden müdahale etmedik. Dedik ki bir dur. Saate saat baktık ve yakaladık abi. Şu anda an itibariyle çalışıyor. Ayrıca şöyle alt tarafta VS Easy, VS Normal, VS Hard diye bir şeyler gelmiş. Hepsine bakacağız. Şimdiden dostlar böyle videoların devamı için, güncellemelerin böyle an bir an sizlerle paylaşılması için birer like atmayı ve hala abone değilseniz dostlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Başlayalım. Aman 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 Allah'ım, lobisi bile güzel ya.
Kasalar yanıyor.
Şuna bak. Allah'ım. Ulan beta'yı Rooney'i beta'da tanıttım ilk gün geliyor aklıma. Ne olduğunu o kadar anlamamıştık ki var ya. Hatırlayanlar var ya dostlar. O harbi old'tur şu an yani.
Ben kafayı yemiştim ya.
Lan demiştik bu ne olabilir, evet skill'ler falan gelmiş demiştik.
<laughs> Skill'ler falan var.
Arkadaşlar şimdi açıkçası zaten bildiğimiz bir mod olduğundan dolayı ben biraz buz atıp özlem gidereceğim ama hani belki de bir şeyleri değiştirmişler mi diye bir bakacağız detaylı bir şekilde.
Böyle değildi ya, böyle miydi? Yok onlar da şey ortadakini diyor.
Böyleydi böyle. Yo böyleydi.
Ben böyle hatırlamıyorum.
Böyleydi, değişmemiş. Sen gerçek bir runikçi değilsin kardeşim.
<laughs> Değişsin istiyorum ben.
Sen kesinlikle gerçek bir runikçi değilsin.
Ben hayır.
Havaya atlayalım bence. Belki fight'e... Lan geçen hatırlıyor musun? Geçen güncellemede Georgopol'da Çinlilerle baylıyoruz anasını satayım.
<laughs> 2-3 Çinli var takım.
Şimdi arkadaşlar şöyle de bir şey var ki biz Runic'i bayılıyoruz ama ben Runic'e bayılıyorum ama mobilde hiç Runic oynamadım galiba yani beta haricinde. O yüzden şu anda gerçek adamlar atlıyorsa biraz sıçış olabilir. Dur bakalım hele. Yine dostlar bir önceki güncellemedeki gibi aynı şekilde 50 tane bize şey veriyor abi. 50 taneyi zaten veriyordu. Geri kalanını biz yerlerden topluyorduk. Ya abi gerçekten gelip gelebilecek en iyi modlardan birisi ya. Şöyle hemen ilk buzumuzu atıyorum. <laughs> Abi.
Çok güzel lan bulut. Vallahi çok iyi. Bak bir de Runic böyle şey hani o kadar güzel yapmışlar ki şunu. Tak tak diye direkt atıyor böyle sualsiz böyle bak mesela.
Ha, tık.
Tık.
Direkt sur çekiyor.
Hani böyle tık direkt sur çekiyorsun abi.
Aa, uçak rotasını otomatik gösteriyor artık bak haritayı aç.
Bakayım.
Show route yazıyor hatta basmadan.
Ha. Show route diyoruz. Arkadaşlar şöyle bir güncelleme gelmiş. Bakın bulut fark etti. Haritaya bastığımızda show route diye bir seçenek gelmiş. Ona bastığımızda uçağın nereden geçmiş olduğunu gösteriyor. Yani bu artık bizim öyle kendimiz işaretleyip uğraşmamıza gerek kalmadı açıkçası. Sonuç olarak dostlar gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Üstüne bir şey koymamışlar. Zaten biz bunu büyük ihtimalle üstüne bir şey koysalar derdik ki ulan bir şey de olduğu gibi getirin artık. Yani biz onu öyle seviyoruz derdik ki PUBG Mobile bu aralar dostlar sesimizi duymaya başladı. Gerçekten dostlar isyan eden bizlerin... Bu ne yapıyorsun? <laughs> Kafamı
İsyan edişine engel oluyor.
<laughs> Şu güncellemelerle ilgili isyan eden bizlerin dostlar sesini artık duydular. Gerçekten hani hepimiz bu yolda bir şeyler yaptık ki eskiler dönsün diye. Görmüş olduğunuz gibi Runic şu anda an itibariyle döndü ve bir sonraki güncellemeyle birlikte bizlerle birlikte oynanılabilir olacak. Gerçekten inanılmaz mutlu bir an. Şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, bunu gördüysek büyük ihtimalle artık yani şu an ne diyeceğimi birçoğunuz biliyorsunuz. Bence piramit modunu da kesinlikle tekrardan aramızda göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü pubg Mobile demek ki bir şeyleri artık duydu ve anladı. Eski modlarımızı ve sevdiğimiz modları tekrardan getirmesi gerektiğini öğrendi diye düşünüyorum. Şimdi gidelim ve diğer yeniliklere bakalım. Ama ondan önce şundan bahsetmek istiyorum dostlar. Şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum ki kanalın abonelik oranı şu şekilde dostlar. İzleyip abone olmayı unutan birçok dostumuz var. Ben şimdi bir sonraki güncellemelere bakarken sizler de o sırada abone olabilirsiniz. Çok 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 teşekkür ederim şimdiden. Elinize sağlık. Ama burada Titan'ı bu arada saçma buldum. Çünkü zaten o daha yeni geldi abi. Onun yerinde bence şey olmalıydı. Piramit olmalıydı. Godzilla modu daha yeni geldi gitti zaten. Onu biz istemiyoruz ki yani. Tamam sevdik ama ileride özleriz. Ve arkadaşlar sizlere çok özel bir şey göstereceğim. Vikendi geliyor hem de kapak resmine. Çok dikkat edin. Yenilenmiş bir şekilde geliyor yani. %80 yenilenmiş bir şekilde gelecek. Yenilenmiş olursa onun da yenilenmiş halini atacağım. Fakat şu anda kilitli. Açılır açılmaz atacağım dostlar. Şimdi alt tarafta VS al olayı neymiş ona bakacağız. Easy'den bir başlayalım. Arkadaşlar otomatik eşlemi, <laughs> otomatik açıklamayı açık unutmuşuz ve takımdaki diyor ki it
It's showtime.
<laughs> Otomatik açık.
is showtime.
Otomatik açıklama.
Ne dedim ben de? <laughs> Yanlış mı dedim?
Otomatik açıklamayı açık unutmuşuz.
<laughs> Ya anladınız siz işte, konuşamıyorum şu an heyecandan ya, kusura bakmayın.
E ne bu?
Ne bu? Bakacağız şimdi, anlayacağız işte. VS al diyor. Şimdi arkadaşlar Livik'teyiz ama ne yapıyoruz anlamadım. <laughs> Niye şu anda böyle bir şey yaşanıyor? Dur bakalım hele. Neymiş bu? Çok merak ettim bu arada.
Oğlum bu ne? Yerler mi değişmiş? Bir şey değişik geldi bana.
Yer bir siyah gibi.
Yer bir siyahlaşmış gibi. Evet, bu yollar siyah değildi.
Ha, biri atladı arkaya.
Neymiş bu ya? Gerçekten anlamadım ha.
Bence dediğim gibi bir şey.
Neyin? Botlarla mı fightlıyorsun yani burada? Ben anlamadım.
Evet, olabilir abi. Hani şey eğitim antrenman tarzı eğitim diyor. Mesela oyuna yeni girenler, başlayanlar.
Allah Allah. O zaman direkt hard'ına mı baksaydık acaba? Arkadaşlar şimdi bu fikir geldi, diyor ki bu diyor sadece botlarla fightlanılan bence bir yer. Ben de bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Çıkalım bir hard'ına girelim direkt. Easy yani kolay, normal ve zor modu var. Direkt zordan... Aa, bulut sağda açıklama var. Ne diyor? Team up with other players against an all time. All team. Vallahi arkadaşlar şimdi hard'ını seçemiyoruz. Direkt olarak şeye atıyor. Erangel'a atıyor garip bir şekilde. O zaman şeye bakalım. Ya ona bakarız. Ona bakarız. Zaten daha Vikendi'ye bakacağız önümüzdeki günlerde. Şeye bakalım. Livik'te ne varmış ona bakalım. Şimdi arkadaşlar <laughs> burayı anlamadık. Şuna bakacağız. Bu Livik'e ne gelmiş ona bir bakalım hızlı bir şekilde. Evet. Başladık abi. Şimdi buranın olayı neymiş? Bak Power Plant'te Bloomstar'da bir şey yeşillikler var ama. Oo, ne diyor? Yeşil alanda sağlığın dolar diyor.
Ne diyor abi?
Onu gördüm. Ama sağ tarafta da bir tane şey var, onu anlamadım. Neyse bakacağız aşağıda dostlar. Şimdi şöyle bir Power Plant'e atlayalım dostlar. Orada o yeşillik var. Benim bildiğim kadarıyla orada biz can yenileyeceğiz ama yani Livik'teki bu modun olayı ne merak ettim. Erangel'dakini gördüm. Sadece can yenilemekten mi ibaret? Bunu bir anlayalım diyorum. Can yenilenen bölgedeyiz, okey. Para toplayabiliyoruz yine yerden. O şey işte ya, o can yenilediğimiz yer. Tam onun bak süresi o doluyor, bitiyor bu arada, gördün mü? Bir süre burada can yenilenecek. Orada Barrel'ın dış görünüşü değişmiş.
Ya da
Çantadaki görünüşü arkadaşlar değişmiş, gördünüz mü? Ben bir de şu ayarlara bakmak istiyorum ya. Mesela akıcının bir altı falan gelmişti en son. Hemen bu fight orada kalalım. Abi HS sesi çok iyi ya. Arkadaşlar yeni HS sesi gerçekten çok başarılı yapılmış. Bak bak HS atacağım, iyi bakın. Gördünüz mü? Bir böyle. Sanki tenekeye vurur gibi ses çıkıyor. Trink yapıyor böyle. Ve artık sadece görselle değil ses olarak da nereye vurduğumuzu anlayabileceğiz. Headshot vurduysak direkt anlayacağız yani. Bence bu çok iyi. Dostlar bu arada isterseniz headshot vurduğunuzdaki o ses efektini kapatabiliyorsunuz. Bakın ayarlarda öyle bir özellik eklenmiş. Shotgun Firing Mode diye bir şey var. Bolt Action Rifle. Tamam, bunlar zaten var olan ayarlardı. Yani ayarlarda genel anlamda yeni bir şey görüyorsanız dostlar dikkatinizi çekerse zaten görürsünüz. Ama ben şu anda açıkçası tam anlayamıyorum. Sprint sensitivity diye bir şey var mesela. O ne demek?
sprint koşu hassasiyeti.
Koşu hassasiyeti mi?
Aynen koşma hassasiyeti.
Nasıl yani? Koşu hassasiyeti diye bir şey gelmiş dostlar ama yani anlamıyorum.
Bilmiyorum yani. Anlamı o.
Ne olabilir bilmiyorum.
Şey diyor. Joystick'in şeyini arttırıyormuş mesela. Hafif dokunduğundan koşuyor.
Ha, öyle mi?
Arttırırsan. Aha.
Tamam. Arkadaşlar, hani eskiden joystick'te hızlı giti en aşağıya çekip de içine sokmaya çalışırdı ya mobilciler. Hatta ben de bunu hani o şekilde yapmaya çalışırdım. Daha iyi oynayabileyim, daha hızlı koşabileyim diye. Onu değiştirmişler artık. Şurada Sprint Sensitivity diye bir olay var. Bunu arttırdığımızda dostlar direkt koşuyor zaten. Bak ben de bu arada direkt onun dibinde olmamasına rağmen şöyle göstereyim kontrollerden.
Ben mesela şu an en düşüğe çektim abi. Yürüyor benimki.
Evet.
O full koşuyor.
Şimdi zaten şu anda beni bütün mobilciler anlayacak. Kontrollerime bakın arkadaşlar. Bu en yukarıda, gördünüz mü? Ona rağmen şuna bakın şimdi. Gördünüz mü? Direkt koşuyor karakter.
Direkt
Bu çok önemli bir ayrıntı ve çok güzel bir güncelleme bu arada. Yani bayağı uğraşılıyordu onunla çünkü ben biliyorum, görüyordum. Bayağı bayağı uğraşıyordunuz. Özellikle mobilciler. Zaten emülatörde öyle bir dert yok da. Siz bayağı uğraşıyordunuz dostlar. O yüzden sevindim açıkçası. Yani burada da yerden para topladık. Market var mesela. Yine o Erangel'daki market var. Tamam. O zaman mesela ben şimdi mermi almak istiyorum. Nasıl alacağım? Send order dedim. Aynı mantık.
aynı ya. Drop geliyor.
Ama burada sadece yeşil alan koymuşlar değil mi? Başka bir özellik yok. Aynen.
Şu an yok. Ama gelir mi? <laughs> Belli olmaz abi.
Doğru. Şu anda arkadaşlar buradaki olayımız da bu kadar.
Gelebilir.
Daha fazla açıkçası uzatmaya, kurcalamaya gerek yok. Şimdi ise sabırsızlıkla yeni gelecek Vikendi'yi bekliyor olacağız. Dediğim gibi dostlar, hani bu betayı sürekli an bir an kovalamamızın tek sebebi sizin güzel like'larınız, videoya olan ilginizi like'lardan görüyoruz. Çıkmadan birer like atmayı kesinlikle unutmayın. Biz yine bunun takibinde olacağız. İyi ki buradaydınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.